Merhaba sayın seyirciler, sayın dinleyiciler. Ben Profesör Doktor Fahri Apaydın, Akademide Etik Derneği Başkanıyım. Bugün bilim tarihi ve bilim etiği konusunda Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesi Tıp Etiği ve Ana Bilim Dalı'nda görevli olan Profesör Doktor Berna Arda hocamızla bir söyleşimiz olacak. Kendilerine öncelikle teşekkür ediyorum. Bizi kabul ettiler. Berna hocam çeşitli alanlarda çok sayıda, özellikle bilim etiği konusunda çok sayıda çalışması ve eseri bulunmuştur. Kendisi aynı zamanda Türkiye Biyoetik Derneği kurucusu ve aynı zamanda uzun bir sürede yöneticiliğini yapmıştır. Hocam biz sizden rica etsek kısaca kendinizi tanıtabilir misiniz?
Elbette. Ben Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesi mezunuyum. Mezun olduktan sonra klinik bir dalda ihtisas yapmak yerine bu alanı seçtim ve benim zamanımda tıpta uzmanlık sınavında deontoloji, tıp tarihi, tıp etiği alanına ihtisas yapmak için başvurma şansınız da vardı. Dolayısıyla büyük bir şans eseri şu anda çalışmakta olduğum anabilim dalının bir kadrosu vardı ve onu kazandım ve öylece başladım. Dolayısıyla bu alana girdim ve sonra fark ettim ki bu alan tıbbın alışılmış alanlarının oldukça dışında. O nedenle bu alanda bir de bilim doktorası yapmaya karar verdim. Dolayısıyla hem tıpta uzmanlık derecesi hem de bilim doktorluğu derecesi elde ettim. Sonuç olarak 1993'te doçent oldum, 1999'da profesör oldum ve halen aynı yerde çalışıyorum. Elbette bu geniş bir alan ve dolayısıyla fakülte dışında da pek çok yerde çalışmak gerekiyor. Bu bağlamda ben de birçok farklı yapılarda çalışmaya gayret gösterdim. Söz gelimi Üniversite Arası Kurul Etik Komisyonu'nda çalıştım. Yüksek Sağlık Şurası'nda çalıştım. Kuşkusuz etik dışı örnekler hekimlik uygulamasında zaman zaman disiplin soruşturmalarına da konu oluyor. O nedenle hem Ankara Tabip Odası Onur Kurulu'nda hem Türk Tabipler Birliği Yüksek Onur Kurulu'nda da toplam 4 yıl her birisinde ayrı ayrı görev yaptım. Kısacası uluslararası anlamda da katkıda bulunduğum bazı yapılar var ama zannediyorum bu kadarı yeterlidir. Tabii ki ben başlamadan önce <laughs> Akademide Etik Derneği'ne ve değerli başkanına da çok teşekkür ediyorum böyle bir olanak verdiği için bana.
Çok sağ olun hocam. Şimdi tabii bilim etiği konusu son zamanlarda daha çok gündemde olan, aslında bizim derneğimiz bunu gündeme tutmak, canlı tutmak ve bu konuda bilinç ve duyarlılığı artırmak için çaba sarf ediyor. Tabii inancımız hani bilimi etik dışı bir eylemlerle yapmak ya da bilimsel gelişimi sağlamanın mümkün olmadığını düşünüyoruz. Bu konuda hassasiyeti artırmak için, katkıda bulunmak için çaba sarf ediyoruz. Sizden ricamız öncelikle bilim etiği kavramını kısaca tanımlar mısınız hocam?
Evet, teşekkürler. Bilim etiği için herhalde en kısa, en öz tanım şu olabilir. Bilim üretimi sırasında dikkate alınması gereken ve hayata geçirilmesi gereken etik ilkelerdir bilim etiği. Yani bir bilim insanının laboratuvarına gidip ya da kliniğe gidip ya da toplumsal düzeyde saha araştırması yaparken aslında kuramsal olarak kurgulayabildiği her araştırmayı yapamıyor olması lazım. Neden? Çünkü biz teknik ve bilimsel olarak mümkün her araştırmanın aynı zamanda ahlaki olduğunu da iddia edemeyiz. Çünkü kuramsal olarak bu araştırmaların belki göz ardı ettikleri bazı noktalar olabilir. Yani kişisel özerklikle ilgili, kişisel mahremiyetle ilgili bu kişiler bu araştırmaya katıldıkları için zarar görebilirler söz gelimi çeşitli düzeylerde. Dolayısıyla bütün bunları hesaba katan, bütün bunlarla daha araştırmanın başında hesaplaşmış bir mentalite gerekli bilim üretmek için. Dolayısıyla yani bunların tümüne hem araştırma sürecinde hem yayın sürecinde gözetilmesi gereken bütün etik ilkelere biz bilim etiği diyoruz kabaca.
Teşekkür ederim hocam. Sizin çok değerli bir eseriniz var. Bilim Tarihi ve Bilim Etiği diye. Bugünkü sohbet konumuz da zaten bilim tarihi ve bilim etiği. Bu kapsamda bir sorum olacak. Bilim tarihinde bilim etiğinin önem kazanmasını değerlendirir misiniz? Ne zaman kazanmıştır? Hangi süreçlerden geçmiştir? Bu konuda bizi bilgilendirir misiniz hocam?
Evet. Şimdi temelde aslında kuşkusuz yani bilim üretimi de insan etkinlikleri arasında oldukça eski bir etkinlik, oldukça yaşlı, oldukça kıdemli ne derseniz artık. Neden? Çünkü insanoğlu dünyaya gelince çevresine bakmaya, evreni anlamaya ve anlamlandırmaya çalışıyor. Malum çok çeşitli sorular soruyor ve bunun yanıtlarını bulmaya çalışıyor. Dolayısıyla bilim üretiminin de oldukça eski tarihli bir etkinlik olduğunu söylemek mümkün.
Ama kuşkusuz bilim üretiminde etik ögelerin ön plana çıkması yani ancak 19. yüzyılla diyebiliriz. Hani bugünkü anladığımız şekilde söz gelimi 19. yüzyıl sonlarında 1897'de Doktor Sanarelli bir sarı humma çalışması yapmış askerler üzerinde. Küba'da yapılmış bir çalışma bu ve Amerika Birleşik Devletleri askerleri ve İspanyol gönüllüler üzerinde yapılmış bir tıp çalışması kuşkusuz. Ve ilk kez zannediyorum günümüzde anladığımız şekilde aydınlatılmış onam formları bu araştırma öncesi alınmış. Ama elbette tarihten başka birçok örnek de bulabiliriz. Söz gelimi, bizim kültürümüzden bir örnek vermek gerekirse, Osmanlılar'da söz gelimi 16. yüzyılda bir takım rıza senedi örnekleri görüyoruz. Özellikle tıpla ilgili bir takım ameliyatlardan önce alınmış rıza senetleri. Hani <laughs> bu ameliyata rıza verdiğini gösteren ameliyatı olacak kişinin bir takım senetler. Ama kuşkusuz bunlar bilimsel araştırma etiği örnekleri değil ama yine de belki bir hani ipuçları bulabileceğimiz örnekler gibi görülebilir. Ama zannediyorum daha çok bilim üretiminde otoriter dönemlerin etkisi olmuş. Yani bilim etiğinin ön plana çıkmasında, işte söz gelimi İkinci Dünya Savaşı sırasında Naziler toplama kamplarındaki insanlar üzerinde bir takım denemeler yapmışlar söz gelimi, değil mi? Bunların hepsi de buradan elde edilen bilgi ne olursa olsun edildikleri için gerektiği biçiminde bir algı yaratmış. Dolayısıyla zannediyorum bilim dünyasında bilim etiğine aykırı örnekler olarak karşımıza çıkan birçok örnek 20. yüzyılın ilk yarısında 1930'lar itibariyle karşılaştığımız örnekler, işte Nazilerin yaptığı çalışmalar gibi söz gelimi Amerika Birleşik Devletleri'nde de yapılan bir çalışma var. 1932'de başlayan bir sifiliz araştırması ve dolayısıyla bu da 40 yıl sürdürülmüş bir araştırma ve fakat gerçekten tıp adına çok önemli bir dönüm noktası olmuş bir araştırmadır bu.
Yine benzer bir biçimde Japonların Mançurya'da yaptıkları bir takım denemeler var. Yani yine görüyoruz ki burada da işte yine savaş zamanlarında fakat insanların işgal ettikleri yerel halk üzerinde çok acımasız, çok vahşi bir takım denemeler yapmayı kendilerinde hak görebildiklerini görüyoruz. Bu da çok önemli bir başka örnek zannediyorum. Yani otoriter dönemler, otoriter devirler ve de eldeki yetkinin işte etik gözetilmeden, hatta etik değerler ayaklar altına alınarak kullanıldığı bunlar örnekler gibi karşımıza çıkıyor.
Tabii o tarihte bu eylemlerin bilim etiğine aykırı olup olmadığını sorgulama var mıydı hocam? Sorgulanıyor muydu yoksa yani ya da öyle bir çerçeve çizilmediği için böyle bir yönteme mi gidildi acaba?
Aslında tabii ki yani öyle bir çerçeve çizilmesine ihtiyaç var mıydı? Yani temel olarak bence hiç de yoktu. Ama nihayetinde bilim insanlarının kendi kendilerine bir çerçeve çizmeleri gerekir. Yani temelde. Çünkü özellikle söz gelimi bu Nazilerin araştırmaları İkinci Dünya Savaşı sonrasında 1,5 yıl süren bir mahkeme sürecinde enine boyuna tartışıldı. Nürnberg duruşmaları diye tarihe geçmiş bir süreç bu. Ve sonunda bir araştırma yapılırken nelerin gözetilmesi gerektiği çok net olarak ortaya çıkmıştır. Ve işte Nazilerin yaptıkları şeyin soykırım olduğu da o vesileyle ortaya çıkmış ve tanımlanmıştır. Ondan önce bir soykırım kavramı yoktur yani resmi olarak söz gelimi. Dolayısıyla Nürnberg duruşmaları önemlidir. Bir başka belki kilometre taşı bu bağlamda 1966 yılında New England Journal of Medicine dergisinde yayınlanan bir makaledir. New England Journal of Medicine dergisi tıp alanında son derece saygınlığı yüksek bir dergidir. Yani impact faktörü çok çok yüksek bir dergi. Ve bu dergide 1966 yılında bir anesteziyoloji hocasının bir makalesi yayınlanıyor. Klinik Araştırmalar ve Etik diye. Beecher adındaki bu hoca yayınlanmış makaleleri etik açıdan irdeliyor ve diyor ki biz Bu makaleleri, bu çalışmaları yaparken, bu makaleleri yazarken birçok insan hakkını ihlal etmişiz. Dikkat etmemişiz. Araştırma tasarımlarımızı öyle yapmışız ki mesela bazı araştırmaya katılan gönüllüler zarar görebilmiş. Ve bu nedenle mesela 1966'daki bu makalede son derece önemli ve bilim etiği alanında önemli bir kilometre taşıdır. Ve ondan sonra kuşkusuz 1970'lerden itibaren uluslararası camianın geliştirdiği birçok uluslararası dokümanla karşılaşıyoruz. Yani bilim etiğinde neler gözetilmelidir, nelere dikkat edilmelidir biçiminde çerçeveler çizen.
Ben hocam bu verdiğiniz son örnekten yola çıkarak bir soru sormak istiyorum. Daha planladığım bir soruydu. Şimdi bir araştırma yapılmış dergide daha önceki yayınlanmış eserlerdeki etik ihlalleri incelenmiş, bir sonuca varılmıştır ya da bir takım bulgulara varılmış olabilir.
Hı hı.
Bizler de zaman zaman gerek yani okuduğumuz eserlerde, gerekse hayatımızda, yaşantımız içerisinde bilim adamlarının yaptığı etik dışı davranışlara şahit olabiliyoruz. Burada acaba bilim insanı olarak bu tip davranışlara nasıl tepki vermek doğru olur? Yani nasıl tepki verebiliriz?
Şimdi aslında tabii ki Fahri Hocam bu güzel bir soru. Bir bağlamda da bilim dünyasının nasıl kendi kendini denetleyebildiğine ilişkin bir soru bu. Ya da denetleyebiliyor muyuz?
Evet.
<laughs> Cevabım pek de denetleyemiyoruz.
Evet.
Aslında tabii ki hangi aşamada bu tarz etik dışı örneklerle karşılaştığınız önemli. Yani daha araştırma sürecinde mi, araştırma tasarımında mı? Yoksa her şey olmuş bitmiş, size yayınlanmış makale olarak gelmiş ama siz o makaleyi okurken diyorsunuz ki şunlar şunlar gözetilmemiş söz gelimi veya bu bir doçentlik başvuru dosyasında. Yani bilmiyorum, her birisi çok farklı şeyler çünkü gerektiriyor. Yani belki araştırma sürecinin daha başındayken bu tarz soru işaretleri varsa o soru işaretlerinin üzerine gidebilmek ve belki onları gidermek çok daha mümkün. Yani söz gelimi bir araştırma tasarımı bir etik kurula başvurmak durumunda biliyorsunuz. Ve etik kurul fark edebilir. Ya burada esasında bu tasarımda öyle bir hata var ki bu hatadan araştırmaya katılacak insanlar, gönüllüler zarar görebilir diyebilir. Dolayısıyla buna müdahale etmek çok daha kolay.
Ama daha ileri bir aşamadaysa bu söz gelimi yayınlanmış bir çalışmada etik dışı olduğunu düşündüğümüz bir nokta varsa işte o zaman kuşkusuz durum daha zor. İzlenecek yol da daha zahmetli ve çok da açık değil bir bağlamda. Yani çünkü yeri geldiğinde bu yayınlanmış bir makale ise belki editörüyle yazışmayı gerektirir, yeniden irdelenmesi gerekir çünkü ve ondan sonra belki o makale çekilecektir. Yani literatürden çekilme gibi bir ihtimal söz konusu olabilir. Ama kuşkusuz bu dediğiniz son derece geniş bir süreç. Yani bilim etiğini çünkü araştırmanın tasarımından yayınlanmış makaleye kadar uzatıyorsak bu süreçte çok farklı biçimde bilim etiğine aykırı durumlarla karşılaşabiliriz ve her birinde yapabileceklerimiz farklı olacaktır.
Evet. Benim sizin şu ana kadar anlattıklarınızdan anladığım kadarıyla bilim etiğine bağlı kalmanın aslında kişilerin haklarının korunması, zarar görmesinin engellenmesi hedeflenmekte ana hatlarıyla. Dolayısıyla bu ilkelere bağlı kalmak bilim insanı için çok fevkalade önemli ve haksız edinimlerin olmamasını sağlamak açısından.
Evet.
Ben bir hocamızdan yine bir görüşmemiz olmuştu. Orada bana şunu söylemişti hocamız. Yani ben selam vermiyorum mesela. Etik dışı davranış gösteren bir akademisyen var. Koridorda geçerken selam vermiyorum. Bu şekilde tepki gösterebiliyorum demişti. Tabii ne kadar doğru, bu ayrı bir tartışma konusu. Hocam peki bilimsel gelişime de bilim etiğine bağlı kalmanın rolü nedir? Yani bu olmazsa olmaz mıdır?
Aa, elbette. Tabii. Yani aslında şöyle düşünürsek bilim çok geniş, muazzam genişlikte bir dünya. Yani bu dünya içerisinde çalışanlar çoğunlukla bilim insanları ve hemen hepsi sonuçta araştırmalarını işte bir yayın haline çevirip bilim dünyasına sunuyorlar. Ve aslında bu bilim dünyasına sunulan her bir makalenin şöyle bir iddiası var. Ben bu makaleyi işte materyal metot bölümünde yazdığım koşullara harfiyen uyarak gerçekleştirdim ve elde ettiğim sonuçlar bunlardır. Dolayısıyla buyurun sizler de aynı işte deney setini kurarak neyse aynı koşullarda bunu yapınız biçiminde bir hani bir tür hodri meydan demektir her bir makale. Ama eğer siz o makaleyi öyle dediğiniz halde işte deney setinizde bir takım şeyleri çarpıtarak, bir takım verilerle oynayarak oluşturmuşsanız işte o zaman ortaya çıkarmış oluyorsunuz. Yani dünyasının ürettiği her bir makalenin aslında şöyle bir iddiası vardır. Bu makale burada tanımlanmış koşullara harfiyen uyularak dünyaya getirilmiştir ya da neyse yapılmıştır biçiminde. Dolayısıyla bilim etiği olmadan bilimsel üretimde olamaz <laughs> diye düşünüyorum.
Evet. Hocam tabii şartlar değişiyor, araştırma teknikleri, yöntemleri değişiyor. Yeni bulgular, yeni yöntemler geliştirilebiliyor, yeni teknikler geliştirilebiliyor. Teknoloji gelişiyor. Tabii buna bağlı olarak yeni şartlar ortaya çıkıyor. Bu da bir takım yeniden tanımlamalara ihtiyaç doğuruyor. Mesela şimdi son zamanlarda çok yaygın olan yapay zeka var. Şimdi bu yapay zeka kavramının mutlaka her alanda, işte tıp alanında olduğu gibi diğer alanlarda, pazarlamada vesaire kullanılması söz konusu. Tabii bu da yeni ilkelerin belki tespit edilmesi ya da uygulanmasına ihtiyaç duyurabiliyor. Bu anlamda bugünkü belirlenmiş etik ilkelerin bu noktaya gelmesi ve bu nasıl değerlendiriyorsunuz? Bundan sonra da ne gibi değişimlere maruz kalabilir sizce?
Evet, gerçekten yapay zeka uygulamaları pek çok alanda hayatımızın içinde ve belki de öngördüğümüzden çok daha kısa süreli bir biçimde çok daha hayatımızı etkileyecek faktörler olduğunu göreceğiz. Yani öngörülerimizi aşan bir hızla geliştiğini biliyoruz. Bu bağlamda belki de var olan etik kuralların, etik ilkelerin evet bir bağlamda yeniden gözden geçirilmesi gerekir ama zannediyorum bazı konuların daha ön plana çıkacağını öngörebiliriz. Söz gelimi kişisel verilerin kullanılmasıyla ilgili şeyler, kişisel mahremiyet, onun nasıl korunacağı gibi konular çok daha ön plana geçecektir. Ama bunun için de aslında böyle sıfırdan yeni ilkelere ihtiyaç yok. Sadece elimizdeki ilkeleri nasıl kullanabileceğimizi yeniden düşünmek ve yeniden yorumlamak durumundayız.
Evet.
Zannediyorum öyle.
Evet, teşekkür ederim hocam. Şimdi burada etik kurulları son zamanlarda etik kurullarından izin alma durumu var. Tabii bu bir taraftan etik kurullarında görev yapan akademisyenlerin iş yüklerini oldukça artırırken bu konuda şikayetler de var. Bir taraftan da araştırma yapacak kişilerin de araştırma yapma hızlarının azalmasına neden olabiliyor. Tabii ki bu kurullardan izin alma, yani belirli bir kurumlardan bir değerlendirme yapmak belki gerekli ama bunları hızlandırmak için ya da etik kurulların da etkinliğini artırmak için siz ne önerebilirsiniz hocam?
Şimdi şöyle, etik kurullara başvurmadan neredeyse çalışma yapmak olanaksız dediğiniz gibi.
Evet.
Türkiye'de de bununla ilgili mevzuat son derece belirgin. Hele 2016'dan itibaren işte kişisel verilerin korunması kanunu da Türkiye'de gündeme geldi. Daha doğrusu bu yasa uygulanmaya başlandı. Bu bağlamda söz gelimi retrospektif, geriye dönük, geriye yönelik işte bir takım dosya taramaları, işte bir zamanlar bir kişiler işte diyelim hastaneye yatmış ama tedavi olup çıkmışlar. Fakat onlara ait biz veriyi almak istiyoruz. Eskiden çok rahat yapılan araştırmalardı bunlar. Fakat şimdi öyle değil. Şimdi Türkiye'deki mevzuata bakılırsa hemen hemen her tür araştırmanın etik kurula başvurması zorunlu. Yani bunu göz ardı edemeyiz. Belki de hani hangi araştırmalar etik kurula başvurmadan yapılabilir desek çok daha az bir, çok daha kısa bir listemiz olabilir. Birkaç kalem sadece, o da fazla değil. Yani söz gelimi kamuya açık web sayfaları üzerinden bir araştırma yapabilirsiniz. Bunun için etik kurul ihtiyacınız yoktur. Ve fakat hani bunun dışında gerçekten hiçbir araştırma yok ki etik kurul izni alınmadan araştırmaya başlansın. Mümkün değil. Bence etik kurulları çok daha ne diyeyim işler hale getirmek lazım. Kurumlarımızı bir miktar zorlamak lazım. Yani her üniversitede aslında fakültelerinde zaten var ama genel olarak üniversite çatıları altında da girişimsel olmayan araştırmalar için etik kurulların oluşmuş olması gerekir bu koşullarda. Eğer eksikler varsa bir an evvel oluşturulması gerekir. Kuşkusuz dosya hazırlarken de araştırıcıların özenli davranması gerekir. Yani işte aydınlatılmış onam formlarını hazırlamadan tutun, araştırmalarını çok daha iyi Türkçeyle, daha güzel bir Türkçeyle ifade etmesinden, yani çok daha düzgün dosyalar hazırlaması lazım ki etik kurulların da çok zaman yitirmeden o dosyaları görüşebilmesi gerekir. Yani bence etik kurullar bir ülkede, bir toplumda, genel olarak dünyada araştırmaların etik açıdan nasıl diyelim gözetildiğinin, takip edildiğinin güvencesini veren kurullar ve o nedenle de son derece gerekliler. Asla işte bizi <laughs> nasıl diyeyim yokuşa sürüyorlar, yolumuza taş koyuyorlar falan gibi amiyane tabirler, kusura bakmayın, böyle düşünmemek lazım.
Peki, teşekkür ederim hocam. Bu mülakatı doktor öğretim üyesi Yusuf İslam Bolat hocamızla birlikte yaptık. Kendisi de bize sağ olsun teknik destek verdi. Yusuf hocam, size teşekkür ederim. Yusuf hocam, YouTube kanalında soru var mı? Benim görmedim ama siz göremiyorsunuz. Evet. Tamam, anladım. Evet, ben YouTube kanalına bağlıyım şu anda ve bir soru göremiyorum, soru alamıyorum. Hocam çok teşekkür ederim. Çok değerli bilgiler paylaştınız bizimle. Bizim için çok değerliydi. Değerli vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Katkılarınızdan dolayı çok sağ olun, var olun hocam.
Rica ederim. Kolay gelsin.
İyi günler diyorum, iyi günler diyorum.
İyi günler.
Evet.